Şimdiki durağımız Nursultan, Kazakistan'a gideceğiz. Nursultan muhabirimiz Güzel Zaytova bize hem Kazakistan gündeminde öne çıkan başlıkları hem de salgınla ilgili son gelişmeleri aktaracak. Her gün olduğu gibi nedir bugün detaylar, sana soralım Nursultan'dan Güzel Zaytova.
Evet, Coşkun Özen, Kazakistan gündeminde öne çıkan başlıklarla başlayalım. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Kore Cumhurbaşkanı Moon Jae- In ile telefonda görüştü. Görüşme sırasında Kazakistan'la Kore ilişkilerinin mevcut durumu dahil bölgesel konular da ele alındı ve özellikle Kazakistan'la Kore arasındaki stratejik işbirliğinin daha da derinleştirilmesi, daha da gelişmesine dikkat edildi, vurgu yapıldı bu konuya. Pandemi, koronavirüs salgını ve pandemiye rağmen iki ülke arasındaki ticari ilişkilerinin olumlu yönde gittiğine dikkat çekildi ve tabii görüşme sırasında gündeme gelen konulardan biri de koronavirüsle mücadele konusu oldu diyelim. Kazakistan'da son 24 saatte 179 yeni vaka tespit edildi. 108 hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. Böylece Kazakistan'da bugüne kadar görülen toplam vaka sayısı 110.086'ya yükselirken 105.493 hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. 1796 hasta koronavirüs dolayısıyla hayatını kaybetti. Coşkun Özen. Özbekistan'da ise son 24 saatte 194 yeni vaka tespit edildi. 76 hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. Ülkede bugüne kadar görülen toplam vaka sayısı 64.633'e yükselirken 61.734 hasta sağlığına kavuştu iyileşerek ve 541 kişi koronavirüs dolayısıyla hayatını kaybetti. Bu arada Özbekistan gündeminde öne çıkan başlıklar şu. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şavkat Mirziyoyev başkanlığında bir toplantı gerçekleştirildi ve bu toplantıda endüstriyel verimlilik konusu ele alındı. Şavkat Mirziyoyev yıl sonuna kadar doğal gaz üretiminde artışın sağlanması gerektiğine ifade etti diyelim. Öte yandan Özbekistan ve Tacikistan hükümetleri Taşkent'le Düşanbe arasında düzenli uçuşları yeniden başlatmaya kararlaştırdılar ve yakın zamanda iki ülke arasında karşılıklı tarifeli uçuşların başlaması bekleniyor. Diyelim ayrıca Özbekistan biliyorsunuz Rusya'da bulunan vatandaşlarını tahliye etmeye devam ediyor. Ve bu konuyla ilgili Kasım ayın başlarına kadar 8500 Özbekistan vatandaşının tahliye edilmesi bekleniyor diyelim ve son olarak Kırgızistan'dan da rakamları aktaralım. Son 24 saatte Kırgızistan'da 582 kişide virüs tespit edildi. 324 hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. Bugüne kadar Kırgızistan'da görülen toplam vaka sayısı 54.588'e ulaştı. 47.000 50 hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. 1126 kişi koronavirüs dolayısıyla hayatını kaybetti. Bu arada Kırgızistan'da da diğer Orta Asya ülkelerinde olduğu gibi Kırgızistan'da da koronavirüsün ikinci dalgasına hazırlıklar yapılıyor diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Türk dünyası da ikinci dalgaya hazırlanıyor. Tıpkı tüm dünyada olduğu gibi. Nursultan'dan Güzel Zaytova'dan aldık.